Ben şimdi bu demin anlattığınız konuya biraz devam etmek istiyorum. Hocamız geçen gün söylemişti, şu anki e, e, büyük güçlerin liderleri aslında çok makul liderler ve bu dönemi çok iyi değerlendirmeliyiz demişti. Gerçekten şimdi şöyle bir bakıldığında insanlar pek çok yönden eleştiriyor olabilirler fakat Obama'ya bakıldığında geçmiş liderlerle, geçmiş Amerikan liderleriyle kıyaslandığında gerçekten e, savaş yanlısı değil, savaş karşıtı bir görünüm sergiliyor. Bunu birazdan açıklayacağım. Rusya'da Putin bütün dinlere saygısını ve sevgisini ifade eden çok fazla e, girişimde de bulundu. Kendi sözleriyle de bunu söylüyor. Bu şekilde olması gerçekten çok iyi. İngiltere'de David Cameron gerçekten bayağı hem İslam'a yönelik, gerçek İslam'a, Kur'an'daki İslam'a yönelik uygulamalarıyla hem ılımlı yaklaşımıyla gerçekten çok olumlu. Dolayısıyla gerçekten değerlendirilmesi gereken iyi bir dönemdeyiz. E, fakat bunu nasıl değerlendirmek gerekiyor? Sizin de şimdi hatırlattığınız gibi Türk İslam Birliği'nin yaygınlaştırılması için önemli liderler bunlar. Çok iyi değerlendirilmeleri gerekiyor. Şimdi e, şu anki Suriye'nin konumunu Irak Savaşı'yla, e, Irak, Irak'a yapılan müdahaleyle kıyaslıyorlar. Bu gerçekten çok e, olmaması gereken bir karşılaştırma. Çünkü çok farklı iki durum var. Birincisi neden, neden farklı? Birincisi Amerikan müdahalesi o dönemde biliyorsunuz Bush'un kontrolünde yapılmıştı. Bush e, bir muhafazakar e, ve genelde neokonların, yani yeni muhafazakarların kontrolünde bir yönetim sistemini e, devam ettiriyordu. Ve o dönemde onların hedefi, ki şu anki e, kıyıda köşede kalmış birkaç neokonun da e, savunduğu şeydir bu. Orta Doğu'ya sürekli olarak savaş getirmek, Orta Doğu'yu sürekli olarak savaşlarla küçük parçalar haline getirmek ve en nihayetinde de orada bir Armageddon savaşı başlatıp Müslümanların ve çok yüksek sayıda Musevi'nin katledileceği bir savaş ortamını ortaya çıkarmak. İşte bunun için de sürekli kargaşa olması gerekiyor Orta Doğu'da. Bush'un her zaman amacı buydu, idealindeki şey buydu. O yüzden hep şu an tartışılıyor ya, işte Irak savaşı başlatıldı, yani Irak'a müdahale başlatıldı çünkü işte kimyasal silahlar var dendi, halbuki yokmuş falan. Yani bahane bulmak her zaman çok kolaydı. Tabii ki Saddam rejimi çok korkunç bir rejimdi. Tabii ki Halepçe katliamı oldu. Yani bunlar zaten gizlenecek şeyler değil. Fakat Amerika'nın yola çıkış sebebi e, şu ankinden çok daha farklıydı. Şu anki durum bakın, e, normalde e, Obama gerçekten geldiğinde e, biz Orta Doğu'dan çekileceğiz iddiasıyla geldi. Savaş istemiyoruz iddiasıyla geldi. Fakat şu anki durum gerçekten de Suriye'de çok ciddi bir durumun olduğunu gösteriyor ve Irak'tan durum çok daha farklı. Fakat şimdi bizim eğitebileceğimiz e, liderler bunlar. Nasıl eğiteceğiz? Makuller, konuşulabiliyor, çözüm arayışı içindeler, savaş istemiyorlar. Fakat bir zorunluluk var. İşte burada Türkiye'nin çok ciddi şekilde devreye girmesi gereken aşama bu. Türk İslam Birliği'ni anlatabileceğimiz şekilde bizim bir öneri getirmemiz. Ve bu öneri şimdi Didem de söyledi, sadece hocamızdan geldi şimdiye kadar. Ve şimdiye kadar farkındaysanız yani çok fazla şey okuyoruz. Yabancı yerli bütün gazeteleri, bütün yazarları neredeyse bakıyoruz. Fikirleri Fikirlere bakıyoruz, programları seyrediyoruz. Şimdiye kadar ben Amerikan müdahalesi dışında getirilebilmiş yeni bir öneri duymadım. Yani bilmiyorum siz duydunuz mu? Hiçbir şey duymadım.
Yok, hayır.
Yani e, Amerika'nın Amerika'nın bir kere çok önemli, hocamız da belirtmişti. Tek bir yöntemi var. Gidip bomba atmak. Yani tamam, oradaki katliamı durdurmak istiyorlar. Bu iyi bir şey. Fakat yöntem bir tane yöntem. Yani başka bir yöntem yok. Onlara bir yöntemle gelmek gerekiyor ve bunu ancak Türkiye yapabilir şu anda. Yani şu anki konumu da çok uygun Türkiye'nin, çünkü herkes Türkiye'ye bakıyor. Türkiye'nin bir desteği olmaksızın böyle bir şeyin olması çok zor. Türkiye birinci dereceden hedef, çok önemli. Suriye'nin birinci dereceden hedefi. Bunlar çok önemli bir yere koyuyor. Dolayısıyla Türkiye'den gelecek bir teklif mutlaka değerlendirilecek. Şimdi hocamızın getirdiği teklif muazzam bir teklif. Gerçekten çok caydırıcı bir kere. Caydırıcılık çok önemlidir. Yani e, karşı tarafa zarar vermeden, katliam yapmadan, can almadan caydırıcılıkla ortamı e, düzeltmek gerçekten çok etkili bir yöntemdir ve olmuş bir yöntemdir yani caydırıcılıkla. İşte İslam ülkelerinin ordularının bu nedenle orada olması gerekiyor. yetmiş ayrı noktada bulunduğunda, yani Esad'ın buna karşılık vermesi, işte Türkiye'ye kafa tutması, sizi vururuz demesi veya işte öbür tarafa bakalım El Nusra'nın bir aşırılık yapması mümkün değil. Hepsi mutlaka geri çekilecektir. Yani bu kesin. Fakat biz burada Amerika'da o, Amerika olmasın diyoruz. Amerika olsun, arka planda olur. Amerika'nın zaten her zaman söylüyoruz, silahıyla değil ama varlığı Orta Doğu'da iyi bir şey demokrasinin temsilcisi olarak. Dolayısıyla hocamızın getirdiği bu önemli e, teklifi çok ciddi şekilde değerlendirmeleri gerekiyor. Özellikle Türk hükümetinin gerçekten böyle bir e, teklifle gelmesi gerekiyor. Buna e, mutlaka Körfez ülkeleri de olumlu, yani pek çok kişi beklemiyor ama Körfez ülkeleri de olumlu bir tepki verecektir. E, mutlaka e, can kaybı olmadan önemli bir sonuca ulaşılabilecektir inşallah.
İnşallah.